Herkese Samsung dünyasından merhaba. Bugün sizlere Galaxy Z Flip 7 modelimizin kapak ekranında uygulamaları nasıl kullanabileceğinizden bahsetmek istiyorum. Z Flip 7'nin orijinal kılıfları sadece cihazınızı korumakla kalmaz, aynı zamanda eğlenceli bir şıklık da kazandırır. Kılıfların arka kısmında bulunan LED ışıklar gelen bildirimlere yanıp sönerken bazı özel kılıf modelleri kapak ekranında oynanabilen mini oyunlar gibi interaktif deneyimler de sunmaktadır. Kapak ekranında uygulama açmak mümkün mü? Evet, hem de oldukça pratik bir şekilde. Bunun için Samsung Galaxy Store üzerinden Good Lock uygulamasını indiriyorsunuz. Uygulamayı açtıktan sonra içindeki MultiStar modülünü indirip aktif hale getiriyorsunuz. Ardından MultiStar menüsünde yer alan I Love Galaxy Foldable bölümüne giriş yapıyorsunuz. Buradan Launcher Widget ekranına gelerek kapak ekranında görünmesini istediğiniz uygulamaları seçebilirsiniz. Ayrıca Game Widget bölümünden desteklenen oyunları da seçerek kapak ekranı üzerinden doğrudan oyun oynama deneyimini yaşayabilirsiniz. Bu sayede Galaxy Z Flip 7'nin kapak ekranını çok daha işlevsel ve kişiselleştirebilir hale getirebilir, cihazınızı dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Teşekkürler Galaxy.